Şu halde kebairi işlemek imansızlıktan gelmiyor. Belki his ve hevesin ve vehmin galebesiyle akıl ve kalbin mağlubiyetinden ileri gelir.
Efendim burada akıl ve kalp mağlup oluyor hissiyata. Akıl ve kalp hissiyata mağlup oluyor burada. Şimdi e, bir zaman sohbetlerimizde bahsedilmişti efendim. E, İslam şeriatı önce günaha giden yolları kapatır. Şimdi burada e, cemiyetin halinden dolayı akıl ve kalp mağlup oluyor hissiyata. Bu asırda ve bu zamanda mesuliyet e, hissesi, hissesi ne kadardır efendim?
La ya'lemul gaybe illallah. <clears throat> Hesap günü çıkacak olan bir şey bu. Ama şu muhakkak ki hafifletici sebepler var.
Yani şunun için soruyorum efendim. Fetret devresi diyorlar bu asır için de onun için.
Fetret olmaz. Çünkü günde beş vakit ezan okunuyor. Fetret duyulmayan yerlerde olur. Türkiye'de fetret yoktur. Fetret olmaz da. Belki vardır yani. Yani çok tenha köyler var, bilmem neler var. Ona bir şey demiyorum. Ama tebligat ulaşmış, ezan okunuyor, namaz kılınıyor. Ona fetret denilmez. Fakat yani hukukta e, hakikaten aç bir insanın fırından ekmek çalmasıyla e, alıp götürüp satmak için fırından ekmek çalanın cezası bir olmaz yani. Öyle değil mi? Yani hukukta bir hafifletici sebepler var. Hatta nefsi müdafaya soktu mu beraat ediyor. Bir ölüm hadisesinde nefsi müdafaya girdi mi beraat ediyor. E, ceza da almıyor yani. İslam hukuku da öyledir. Hem dünya hukuku hem ahiret hukuku aynıdır İslam'da. Birbirinin devamıdır yani. Onun için bugün hakikaten sel gibi akıyor. Bediüzzaman'ın fetva gücü var. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki o fitnenin en cazibedarı kadınların giysisi yüzünden çıkıyor. İhtiyarı selbedip pervane gibi sefahat ateşlerine atıyor. İhtiyarı selbedip pervane gibi sefahat ateşlerine atıyor. Yani Bediüzzaman Hazretleri bir gencin bu hengamede ihtiyarının selbedilebileceğine fetva veriyor. İhtiyar selbedilirse teklif kalkar.
Yani bir adamı e, tutmuş, esir etmişler, götürmüşler, tabancayı arkasına dayamış, şunu vurmazsan ben seni öldüreceğim diyor. Orada cebir var, ikrah var. Yani orada e, herhangi bir mahkeme olduğu zaman o adama ceza gelmez yani. Cebir var orada çünkü. Şimdi ihtiyarı selbedilmiş. Bugün Bediüzzaman Hazretleri öyle ferman, öyle emretmiş. İhtiyarı selbedip pervane gibi sefahat ateşlerine atıyor. Risale-i Nur'daki sözler hüküm ifade eder. Ümidim o ki inşallah bu sıkıntılar kalkar ama bu sıkıntılar kalkmadan da hafifletici sebepler var. Yani bu yapılan yanlışlarda hafifletici sebepler var. Şimdi ta ilkokullara kadar, ilkokulların kapısında e, uyuşturucu satılıyor. Çocuk iyiyi kötüyü ayırt edemiyor. Hele bir ağzına al ya diyor. Hele bir ağzına al. O meret de o zıkkım da bir kere aldın mı daha bırakılamıyormuş. Allah kimsenin ocağına sokmuyor. Ama bir kere iki defa içti mi bir daha bırakamıyor. Zehir gibi yapışıyor kendisine. E şimdi bir çocuk bundan yakasını nasıl kurtarır yani? Bir çocuk bundan yakasını nasıl kurtarır? Yani düşünebiliyor musun? kırk ton, elli ton esrar yakalanıyor ya. Yani bir kırk iki şu kadarı adamın evini yıkıyor. Bilmem kaç gramı. Bunun kırk tonu yakalanıyor. on tonu, on beş tonu yakalanıyor. O da yakalananı bu. Yani nasıl bir çarktır, nasıl bir iştir? Hulasa hafifletici sebepler çoktur elbette. Ama bize düşen hafifle hafif diye şu bu diye değil, Allah'ın emri diye o işlere yanaşmamaktır. Evet, hafifletici sebepler var yani.